Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Şöyle bakın, ben ilmeklerimi atmaya başladım. Modelimiz on ve katlarından oluşuyor. üç, altı, dokuz, on. Bir model üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası bir, iki model oldu arkadaşlar. bir, iki, üç ilmek de kenarlar için ekliyoruz. Yani modelimiz on ve katları artı üç ilmekten oluşuyor. Evet arkadaşlar, ben iki model üzerinde çalışacağım. O yüzden bu kadar benim için yirmi üç ilmek yeterli. Sizler lastiği yaptıktan sonra lastiğinizi yelek örecekseniz lastiği hazırladıktan sonra modelimizi uygulamaya geçebiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. üç ilmek ters arkadaşlar. Buradaki iki ilmeğim, bakın iki tane ilmeğim var. Soldan sağa doğru beraber örüyorum. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, iki ilmeği beraber örüyorum. İpimi kendime aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. Buradan yine iki ilmeği soldan sağa doğru beraber örüyorum. Bir doladım, bir düz, bir doladım. iki ilmeği de sağdan sola doğru örüyorum. Bakın. Sonrasında bir, iki, üç ilmek ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar, iki modeli bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm şekilde ilmeklerimi örüyorum. Bakın üç tane düz, bir ters, iki ters, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters.
Kenarda e, bakın tersimi ördüm. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın burası ön yüz olacak. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bakın iki tane tersimi ördüm arkadaşlar. Buradaki buradaki tersimle düzümü soldan sağa doğru bakın beraber örüyorum. Bir düz, bir tane doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. Yine burada düzle ters ilmeğimi sağdan sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki ters, üç ilmeğim ters kaldı. Burada bakın üç tane tersim kaldı. üç tane tersimi ördüm. Bakın burada iki tersimi beraber soldan sağa doğru örüyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. İki ilmeğimi de sağdan sola doğru beraber örüyorum ve kalan ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Bakın burası da ikinci sıramız oldu. Arka yüzünde ise tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak, yani gördüğüm şekilde örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Sıra sonuna kadar gördüğüm şekilde örüyorum. Bakın düz ilmeklerim düz, ters ilmeklerim ters. Burada yedi tane ters ilmeğimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Geri kenardaki ilmeklerim düz ve kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Bakın devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Buradaki iki ilmeğimi yine soldan sağa doğru beraber örüyorum. Bir düz, iki düz. Bir doladım, bir düz, bir doladım, bir, iki ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi de, pardon, buradaki ilmeğimi atlamışım arkadaşlar. Şöyle Bakın o iki ilmeğimi beraber örüyorum. Sağdan sola doğru. Bir ters. Bakın bir tane ters. Burada şimdi iki ilmeğimi de soldan sağa doğru örüyorum. Ortada bir tane ters ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bir düz, iki düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir, iki düz, iki ilmeğimi de bakın sağdan sola doğru ördüm. Bir tane ters ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oluşmaya başladı. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünü yine gördüğüm şekilde bakın arkadaşlar. Zaten belli. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olacak şekilde örüyorum bakın. Bir tane düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz ilmek ters. Bir düz, yine burada da dokuz ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar, şimdi ön yüzündeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Bakın burada şimdi bir düz, iki düz, iki tane düzümü ördüm. Bakın şimdi bu aldığım ilmekle bu iki ilmeğimi beraber soldan sağa doğru bakın beraber örüyorum. Bir tane doladım, bir düz. Bir doladım, iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir düz, iki düz. Bakın. Şimdi burada burada da aynı işlemi yapacağız. Ee, daha anlaşılır olur arkadaşlar. Bir tane ters. Bakın bir düz, iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi soldan sağa doğru bakın ikisini beraber ör-, örüyorum. Bir düz, pardon bir doladım, bir düz. Bir doladım, iki ilmeğimi de sola doğru örüyorum. Bir, iki ilmek düz. Bir ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Arka yüzündeyiz. Arka yüzünü yine aynı şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Bakın arkadaşlar, ön yüzüne geldim. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım bir tane ters, bir düz. Bakın bir tane düzümü ördüm. Buradaki iki ilmeğimi şöyle, e, buradaki bir alt sırada ikisini örmüştük. Bakın şimdi de iki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. Pardon, soldan sağa doğru örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Bakın şimdi burada e, arttırmayı önce yapıyoruz. Bu ortada üç ilmeğimiz olacak. Bir arttırdım. Bir düz, iki düz, üç düz. Bir doladım. E, iki ilmeğimi bakın beraber sola doğru ördüm. Bir tane düz, bir ters, bir düz, iki ilmeğimi beraber soldan sağa doğru örüyorum. Bir doladım, bir düz, iki düz, üç ilmek düz. Bir doladım, iki ilmeği de sağa doğru, sağdan sola doğru örüyorum. Burada yine bir düzüm kaldı, bir ters ve bir düz. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam ediyoruz. Arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Bir düz. Bakın şöyle. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Henüz modelimiz tamamlanmadı. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Bakın burada kalan iki ilmeğimi de beraber örüyorum. İçten dışa doğru, yani soldan sağa doğru ördüm. Bakın şöyle kapattık. Şimdi bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Bakın beş tane düzümüz oldu. Bir doladım, iki ilmeği beraber ördüm. Bir ters. Buradan yine iki ilmeği beraber örüyorum.
Bir tane arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz, bir doladım. iki ilmeği beraber ördüm. Bir ters, bir düz. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde bir düz, dokuz ilmek ters. Bir düz, yine dokuz ilmek ters, bir düz, kenar ilmeğim de düz. Şimdi arkadaşlar bir modelimiz bu şekilde tamamlandı. Yani şu an bir modeli tamamlamış olduk. Altında lastik olduğu zaman hani burası daha net belli olacak. Bakın. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da yapalım. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, iki, üç, üç ilmek ters ördüm. Buradan iki ilmeği beraber bakın soldan sağa doğru ikisini beraber ör, örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. Bir düz, bir doladım. Yani bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi de soldan sağdan sola doğru, yani bu tarafa doğru, sola doğru kesme yaptım. Bir ipimi kendim alıyorum. Bir ters, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Bakın beş tane ters. Yine burada iki ilmeğimi soldan sağa doğru beraber örüyorum. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, iki ilmeği de sağdan sola doğru ördüm. Buradaki kalan bakın üç ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Yani şimdi şu en alttaki yaptığımız sırayı buraya uyguladık. İkinci modelin kurulumunda yaptık arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapraklı, çok güzel, ajurlu, yapraklı bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar, arka kısmı koyu olduğunda nasıl güzel görünüyor modelimiz. Bakın çok hoş. Beğenerek ördüm arkadaşlar. Ve kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.